Sarmal Biyoloji YouTube kanalına hoş geldin. Fotosentez konusu bitmişti. Şimdi artık kemosentez anlatacağız. Hiç vakit kaybetmiyorum. Bilgi Sarmal Soru Bankası 10. sınıf Soru Bankası'ndaki sayfa 23'teki kemosentez konusunu da anlatıyoruz ve artık birinci temanın ilk bölümünü fotosentez, ATP ve kemosentez kısmını bitiriyoruz. Haydi vakit kaybetmiyorum. Kemosentez başlasın. Şimdi fotosentez neydi? Işık enerjisi tüketerek, ışık enerjisini kullanarak, ışık enerjisi sayesinde besin üretmek. Şimdi dikkat, kemosentez diyor. Yani benden hangi enerjiden bahsedecek? Sence kimyasal enerjiden bahsedecek ve yine besin üreteceğiz. Işık enerjisi kullanarak, klorofil kullanarak, ışık enerjisi kullanarak fotosentez yapmıştı bitki, siyanobakteri gibi canlılar. Bunlar kimyasal enerji kullanacaklar. Peki hocam nasıl yapıyorlar? Başlayalım. Ototrof yani üretici canlılar. Kendi besinlerini kendi üretirken kullandıkları enerji çeşidine göre ya foton enerjisi kullanıyorlar, ışık enerjisi kullanıyorlar. Fotoototroflar ya da kemoototroflar kimyasal enerji kullanıyorlar. Fotosentetik canlılar ışık enerjisini kullandıklarından işte fotosentezler. Şimdi kemosenteze dikkat. İnorganik maddelerin oksidasyonu ile açığa çıkan enerjiyi kullanırlar. Unutmuyorsun bu tanımı. Tekrar ediyorum. İnorganik maddeleri, niye tekrar ediyorum? Burayı da bir gösterelim. Aşağıda göstereceğiz ama bence yine de yazalım. Şimdi bakın ne yapıyor? İnorganik bir madde alıyor. Azotlu, demirli, kükürtlü fark etmez. Oksitliyor. Başka bir inorganik madde yapıyor ve bir enerji açığa çıkartıyor. Oksidasyon ile oksijenle tepkimeye girmek değil bu arada. Aslında yükseltgenmek demek. Yani İnorganik bir maddeden elektron koparttırıyor, yükseltgenmesini sağlıyor. Bu sırada bir enerji açığa çıkartıyor. Bakın oksidasyon bir atom ya da molekülden elektron aktarılmasına neden olan kimyasal tepkime. Redüksiyon, indirgenme demiştik ya. Şimdi oksidasyon, yükseltgenme. Kimyada çok daha detaylı göreceksin ama benim için derdim burada şu. Kimyasal bir tepkime gerçekleştirdi ve enerji çıkarttı. Daha besin falan üretmedi. Sadece ışık yok. Şimdi bu canlılar nerede yaşıyor biliyor musun? Toprağın altında yaşıyor. Okyanusun dibinde yaşıyor. Nereden bulacak ışığı da fotosentez yapacak? Ne yapıyor? Kendi enerjisini orada besin üretmek için ihtiyaç duyduğu enerjiyi taştan çıkartıyor. Ne yapıyor? Enerji ürettiriyor. İnorganik bir maddeden enerji üretimini sağlıyor. Kemosentez ne yaptı? Bakın buraya kadar kemosentez değil. Bu kemosentezde şu var. Aynı bitkinin yaptığı gibi bak karbondioksit ve suyu tepkimeye soktum. Dikkat! Ben buraya ışık yazarsam adı ne olur? Fotosentez olur. Ama şimdi ışığı sildim. Çok dikkat ediyorsun. İnorganik maddenin oksidasyonundan çıkan enerjiyi kullandım ve besin ürettim. İşte kemosentez bu. Geldim buraya.
Oksidasyon sonucu açığa çıkan enerjiden besin üretme olayı. Dikkat! Az önce yazdığımız olay. Rengi değiştirelim. İnorganik maddeden oksijenle tepkimeye soktu, kimyasal enerji açığa çıkarttı. O kimyasal enerjiden de besin üretti. Bu olay. Sadece bu kadar bilmen yeterli. Kemosentezin fotosentezden farkı. Işığa ihtiyaç duyuyor mu? Hayır. Klorofile ihtiyaç duyuyor mu? Hayır. Neden? Işıksız ortamda gerçekleşiyor. Atmosfere oksijen veriliyor mu? Hayır. Devam ettim. Arkelerin birçoğu demir, azot, hidrojen ve kükürt bakterileri kemosentez yaparak kemoototrof beslenir. Burada dikkat etmeni istediğim bir şey var. Kemosentezi yapan canlılar sadece prokaryot. Fotosentez için ne demiştik? Bitkiler de yapıyor. Algler öglena da yapıyor. Yani ökaryotlar da yapıyor. Prokaryotlar da yapabiliyor. Ama kemosentez sadece prokaryotlarda gerçekleşiyor. Fotosentez hem prokaryot hem ökaryotlarda gerçekleşiyor. Kemosentez yapan canlılarda klorofil yok. Bu nedenle ışığa gereksinim duymuyor. Kemosentez olayında oksitlenen maddeler çeşit çeşit olabiliyor. Hiçbirini ezberlemene gerek yok. Burada ATP üretiliyor ve üretilen ATP ile de karbondioksit ve su birleştiriliyor. Kemosentetik canlılar kirlenmiş suların temizlenmesinde, madde döngülerinde, boya endüstrisinde, çevre kirliliğinin önlenmesinde, biyolojik dengenin korunmasında, azotun bitkilerin kullanabileceği şekle dönüştürülmesinde. Hızlıca bunun ne demek olduğunu anlatacağım. Burası biraz önemli çünkü bir canlı öldüğünde bitki, hayvan, insan vesaire önce çürükçül canlılar, ayrıştırıcı canlılar bu canlıyı parçalar ve işin sonunda amonyak açığa çıkar. Toprakta kokuşmaya başlar o ölü organizma atığı. Bunu bitki kullanamaz doğrudan. Bunun bitkiler tarafından kullanılabilir hale gelmesi için önce amonyağın nitrite, HNO2 diye de yazabilirsin, nitrit diye, NO2 diye de yazabilirsin. Sonra nitrata dönüşmesi lazım. Bitki bunu kullanabiliyor ve hani hatırla amino asit sentezi yapabiliyor. Bunu bitki kullanıyor. Ama hayvan öldü ve kokuştu, amonyak var. İşte bu azotun bitkiler tarafından kullanılması olayına, buna ikinci dönem nitrifikasyon diyeceğiz. Unut, şimdilik bilmene gerek yok. Ama burada kimler görev alıyor? Kemosentetik canlılar görev alıyor. Kemosentez görev alıyor bu olayda. Devam ettim. Çöplerin ayrıştırılmasında, biyoyakıt üretilmesinde, metallerin ayrıştırılmasında, zenginleştirilmesinde, saflaştırılmasında birçok olayda kemosentez görev alıyor. Sınıflandırma konusu geçen sene hatırla. Metanojenik arkeler, okyanus, bataklık, otçul memelilerin sindirim sisteminde yaşıyorlar. Güneş ışığı olmadan inorganik maddelerden organik madde sentezliyorlar ve metan gazı açığa çıkartabiliyorlar. İşte buraya kadar anlattığımız yerde kemosentez. Şimdi kemosentezi Fotosentezden ayıran özellikleri hızlıca bir bahsedelim. Sonra fotosentezle kemosentezi karşılaştıralım. Muhtemel okul sınav sorunu olacak. Sonra da dersi bitirelim. Bir kere kemosentezde ışığa ihtiyaç yok. Kemosentezde klorofile ihtiyaç yok. Kemosentez sadece prokaryot canlılarda gerçekleşiyor. Kemosentezde atmosfere oksijen verilmiyor. Hadi bakalım karşılaştırma. Şimdi arkadaşlar fotosentez ve kemosentezi karşılaştıracağız. Bu kitabınızın 23. sayfasında var. Bunu çok iyi öğren. Neden? Okulda banko sınav sorusu. Yani bu videonun altına zamanı geldiğinde inşallah yazarsanız hocam bizim okul sınavında çıktı diye. Gerçekten hani okulda çıkabilecek sorulardan biri fotosentez ve kemosentezi karşılaştırma veya bunlardan herhangi bir maddesi çıkabilir. Hızlıca bakıyoruz. Bir kere fotosentez prokaryot canlılarda görülüyor. Ökaryotlarda da görülüyor. Yani bir siyanobakteri de yapabiliyor fotosentezi. Şunu kalınlaştırayım bir. Ve bitki de yapabiliyor. Ama kemosentez dikkat sadece bazı bakterilerde ve arkelerde, yani sadece prokaryotlarda gerçekleşiyor. Hidrojenin kaynağı hidrojen sülfür de olabiliyor, su da olabiliyor ama kemosentezde sadece su oksitleyecek. Kullanılan enerji en önemlisi ışık enerjisi, kimyasal enerji. Hangi kimyasal enerji öğretmenin detaylı ister? İnorganik maddenin oksidasyonu sonucunda açığa çıkan kimyasal enerji. Fotosentezde klorofil mutlaka kullanılır ama kemosentezde klorofile ihtiyaç yoktur, ışığa ihtiyaç yoktur. Hemen bunu da yaptık zaten. Oluşan ürün ikisinde de amaç ne? Organik madde üretmek, organik besin üretmek. Bir tane de ben ekliyorum. Atmosfere oksijen fotosentezde verilebilir, kesin değil. Kemosentezde kesinlikle verilmez diye aklında kalıyor. Ve böylelikle ilk bölüm, yani ilk temanın aslında birinci ünitesi bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi ödevinizi veriyorum. Ben de buradan bakarak sindirim sistemine kadar olan, yani okulda işlediğinizde de özellikle tema testleri de dahil, şöyle diyeceğim size arkadaşlar. Sayfa 46'ya kadar olan bölümü kitabını açıyorsun. Sayfa 46'ya kadar olan bölümü mutlaka testleriyle, tema testi, etkinlik, yazılıya hazırlık. Burada kanalda hepsinin çözümünü yayınlayacağım. Tamamını bitiriyorsun. Sonra beraber sindirim çeşitleri ve yapılarının sınıflandırılması, yani aslında sindirim sistemine başlayacağız. Sayfa 46 ile beraber. Sana ödev 45'in sonuna kadar geliyorsun. Sonra gelip ikinci bölüm, yani sindirim sistemine başlıyoruz. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar, kolaylıklar.